Merhaba arkadaşlar. Yine efsane videoda hepiniz hoş geldiniz. Bugün nasıl çok kolay bir şekilde efsane üyeler yağdırabileceğinizi göstereceğim. Sunucunuza üye gelecek abi, öyle söyleyeyim. Bot Light Partner botu üzerinden oluyor. Bu botla sunucunuza çok güzel üye kasabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şu şekilde kasılıyor. Botu şöyle şu şeyle bot karşılıklı sunucularınızı tanıtıyor. Sizin sunucunuzun tekstini onun kanalına, onunkini sizinkine atıyor arkadaşlar.
Skin the color of bark, clothes smelling like trees, digging my own roots and weeds, bleeds right back in the arm.
Kafanızda soru işareti olduğunu biliyorum. Bu soru işaretlerini kaldıracağız.
Scar, but I left my mark. My mind got clean, then love is just that clothes smelling like trees, digging my own roots and weeds, the truth bleeds right back in the arm.
Şimdi botun sitesine giriyoruz arkadaşlar. Ayarlama yapmak için şöyle web sitesi var. Like Partner X yazı olarak açıklama kısmına koyacağım. Burada giriş yap olacaktır.
Scar, but I left my mark.
Girişi yapıyorsunuz arkadaşlar.
My mind got clean, then indeed love is just that but life is just that the sun that shines.
Kontrol paneli var. Geldik buraya. Ayarlamak istediğiniz sunucuya basıp yönet diyoruz.
I seen the graph he writes. Come back tonight, sacrifice.
Bunları arkadaşlar siz uzun uzun göz gezdirebilirsiniz.
And even best I write, I'm wide open in a glass of wine, stuck in a barrel, I'll get better with time.
Bizim için şu anda önemli olan partnerlik ayarları. Log kanalını falan ayarlamamız gerekiyor.
Measured all the pleasure declines. I'm stacking cheddar while the bread just rise.
Bu log kanalı nasıl bir şey? Mesela birinden size partnerlik isteği geldi.
Feel my eyes and my ears real grind cut.
Bunu onaylayacağınız kanal ya da işte sunucuda partnerlik yapılınca oraya log düşüyor. Partner kanalında hemen şu şekilde partner olarak ayarlayacağız.
Sun's up.
Partnerin paylaşıldığı kanal, adam partnerin olduğu kanal.
Cups, pledge allegiance to the blood pump.
Partner sorumlu, partner yapacak rol.
My last meter was one up.
Bu rolde olanlar partner yapabilecek arkadaşlar.
And all these angels got their guns up, but no fear when my teeth in their tongue touch.
Şu şekilde rolü de işaretliyoruz buradan.
I am here and I speak for the young bloods.
Partner işareti, üye işareti olarak ayarlayabilirsiniz bunu.
I've seen the floods and they drug all the anchors up.
500, 100 falan olarak.
Set sail through the world in the name of trust.
Partner yazısı da partner text arkadaşlar.
Hard work and the trucks that have made us.
Şu şekilde adamlara istek gönderiyorsunuz.
I'm about to bust on my face full of gold dust.
Adamlar onaylarsa bu yazıyı onlar da paylaşıyor.
In 1985, California Gold Rush.
Onunkini de sizinki de paylaşıyor. Everyone falan ekleyin.
In the slime plus the flesh that it holds up.
Buraya emoji ekleyip güzelleştirebilirsiniz.
I'm out for mines and my wolf got a zone up.
Kaydet diyelim.
One crow, one eagle on my shoulder.
Ve sunucumuza geçelim arkadaşlar. Şimdi
My eyes hold the light that I told you.
buradan partner bilgi yazarak şu şekilde ünlem partner bilgi yazarak sunucunun durumunu görebilirsiniz. Her şeyi ayarladık gördüğünüz üzere. Durumu aktifleştir diyoruz her şeyi ayarladıktan sonra. Tamamdır. Şimdi burada partner bul yazıyoruz. Partner bul. Burada partner olabileceğimiz sunucuları bize listeliyor. Bu sunuculara şimdi istek göndereceğiz arkadaşlar. Mesela şu bot list istek gönderelim. Davet kodu bot listmiş. Burada davet kodları istek göndereceğiz. Mesela şuraya istek göndermeyi deneyelim. Bir saniye. Şunu alıyorsunuz. Kopyalıyoruz arkadaşlar. Partner boşluk ol ve bu. Gördüğünüz gibi istek gönderildi. Eğer partner onu ayarlarsa şurada gördüğünüz partner kanalına onun adamların teksti atılacak. Onların oradaki ayarlı partner kanalı bizim tekst atılacak ve böylece sunucularımız paylaşılacak ve yayılmış olacak.
Bu şekilde sunucunuza çok kolay bir şekilde üye kasabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi coin sistemine değinmek istiyorum. Siz her partner yaptığınızda, partner onayladığınızda sizlere coin geçiyor. Bu coinlerle özel URL satın alabiliyoruz. Bakın burada bize özel bir link var. Bu linki işte bazı şeyler karşılığı özelleştirebiliyorsunuz. Mesela şu an bende 20 tane coin var. 60 coin olduğu zaman bunu istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Özel URL bir nevi. Peki bu coinleri işte dediğim gibi partner yaparak, onaylayarak vesaire elde edebilirsiniz. Ya da bir yöntemi daha var. Bu sunucularında burada coin drop diye bir şey oluyor. Şurada bir coin veriyorlar arkadaşlar. Bu coin kodunu girerek şurada siteden giriyorsunuz tabi. Promo kod diye bir yer var. Basalım buraya da. Buraya kodu girdiğiniz zaman coin geliyor. Ve ben de bu videoya özel bir promosyon kodu hazırlattım. Buraya kadar izleyen arkadaşlarım buraya Faker yazarak coin kazanabilirler. 30 ya da 20 coin diye yanlış hatırlamıyorsam. Bu yazarak 20 coin kazanabilirsiniz arkadaşlar. Şuraya kadar izleyen arkadaşlarım bir de yorumlarda kendini belli ederlerse çok teşekkür ederim. Bu videomuz bu kadardı. Kendi Discord sunucuma da gelmeyi unutmayın. Botun destek sunucusu vesaire hepsi açıklama kısmında bulunacak. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu yolda bana destek olanlara çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.